Bu videoda Serviscell modem takip cihazı, kapı ve ısı nem sensörünün montajı adım adım anlatılmaktadır. Modem takip cihazlarının kontak ve bağlantı kontrolleri araç sahibi tarafından Serviscell araç takip uygulaması üzerinden yapılacaktır. Montaja başlamadan önce araç sahibinin Serviscell araç takip uygulamasına giriş yaparak cihazları montaja hazır hale getirmesi gerekmektedir. Modem takip cihazlarının sistemde kayıtlı olduğunu kontrol ettikten sonra montajınıza başlayabilirsiniz. Voltaj. Modem takip cihazı ve bağlı sensörlerin sağlıklı ve doğru çalışması için montajın sırasıyla ve doğru şekilde yapılması önemlidir. Modem takip cihazı 12 ve 24 volt araçlarda çalışır. Elektrik bağlantıları. Öncelikle modem takip cihazının elektrik bağlantılarını yapınız. Modem üzerinde kırmızı, siyah ve sarı olmak üzere 3 adet bağlantı kablosu bulunmaktadır. Kırmızı kabloyu artıya bağlayınız. Siyah kabloyu eksiye bağlayınız. Sarı kabloyu araç kontağının artı hattına bağlayınız. GPS, GSM LED göstergeleri. GPS uydu bağlantısı sağlandıktan sonra GPS uydu LED göstergesini kontrol ediniz. LED ışığı her saniye yanıp sönüyorsa uydu bağlantısı aktiftir. LED ışığı sürekli yanıyorsa uydu bağlantısı yoktur. LED ışığı kapalıysa modem uyku modundadır ya da çalışmıyordur. LED ışığı hızlı yanıp sönüyorsa modem güncelleme alıyordur. GSM bağlantısı sağlandıktan sonra modem üzerindeki GSM bağlantı LED göstergesini kontrol ediniz. LED ışığı her saniye yanıp sönüyorsa bağlantı aktiftir. LED ışığı her 2 saniyede bir yanıp sönüyorsa modem uyku modundadır. LED ışığı yanmıyorsa GSM bağlantısı yoktur. Montaj sonrası aktivasyon. Montajı tamamlanmış modem takip cihazlarının sistemde doğru konum aldığından ve kontak bilgilerinin ekrana geldiğinden emin olunuz. Hala gri renkte olan ve konum bilgisi almayan araçlarınız varsa lütfen montajını kontrol ediniz. Kapı ve ısı nem sensör montajı. Şimdi kapı ısı nem sensörünün montaj aşamalarına geçiyoruz. Kapı ısı nem sensörü modeminize tanımlıdır. Otomatik olarak bağlanacaktır. Sensörün zarar görmemesi için önce bağlantı aparatını kapının iç kısmına en az 2 vidayla sabitleyiniz. Daha sonra sensörü bağlantı aparatına 2 vidayla monte ediniz.
Montaj sırasında sensörle kapı mıknatısını aynı hizada olacak şekilde konumlandırınız. İhtiyaca göre montaj teknisyeni bağlantı aparatını montaj yerine göre eğerek uygun hale getirebilir. Kapı mıknatıslarını araç karoserine sensörle aynı hizada olacak şekilde monte ediniz. Sensörle mıknatıs arasındaki mesafe en fazla 1,5 cm olmalıdır. Sensör montaj aktivasyonu. Kapı ve ısı nem sensörü montajı tamamlandıktan sonra sensörlerin sisteme doğru şekilde bağlandığından emin olmak için Serviscell araç takip uygulaması üzerinden kapı ve ısı nem bilgilerini kontrol ediniz. Montaj tamamlandı. Montaj sırasında veya sonrasında herhangi bir sorun yaşanması durumunda 0850 290 46 47 numaralı montaj destek hattıyla iletişime geçebilirsiniz. Turkcell, Serviscell.